Halkın birlik ve beraberlik içinde darbeye tepki göstermesiyle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ne gösteriyoruz? Ya tabii ki hiç kimse böyle bir şeyin olmasını istemezdi. Hani ne askerimiz polise ne polis askere karşı. Bence mağdur oluyor insanlar. Hiç suçu günahı olmayan insanlar malum işte gazi oldu, şehit oldu. Tabii ki gönül hiç böyle bir şeyin olmasını istemez.
Darbe diye bir şey yok. Onlar dost ve arkadaştılar. Şimdi mi darbe oldu? Lütfen.
Çok iyi oldu. Darbeye her zaman karşı gelmek lazım.
Hani böyle bir şey yapmaları yani doğru bir şey değil. Hani askerlerimiz şehit oldu, polislerimiz şehit oldu, bombalar patladı. Yani o bombalar yani binlerce kişinin üstüne de patlayabilirdi. Binlerce kişi de ölebilirdi. Ya ben böyle bir şeye gerek duymuyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız hani niye böyle bir şey yaptı bilemem ama.
Her zaman böyle olmasını isteriz.
Yani bence darbe hiç olmamalı yani. Bu modern bir çağda yaşadığımız için demokrasi her zaman önde gelir.
Tabii ki olumlu düşünüyorum. Olması gereken zaten buydu. Darbe hiçbir şekilde ülkemiz açısından iyi bir sonuç çıkartmaz.
Halk gereğini yaptı bence. Bugün olsa yine aynısını yaparız.
Bence en iyisi oldu diyorum. Askerlere indirmekle. Başka da bir şey diyemeyeceğim.
İlk defa böyle bir şey yaşandı. Karşılamak güzel hep beraber. Ama sonrasını bilemiyoruz.
Çok güzel, olumlu düşünüyorum. Gayet olumlu bir davranış.
Halkın birlik ve beraberlik içinde darbeye tepki göstermesiyle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ya şöyle söyleyeyim size, darbe olsaydı kötü olurdu Türkiye açısından. 40 sene geriye dönerdi. İyi ki yani darbe olmamış ve bunu engellemişiz Türk halkı olarak. Bunu başarmışız. Yani ne diyeyim yani Allah göstermesin böyle bir şey diyorum.
Ne düşünüyorum? Yani biraz tek taraflı böyle bir darbe oluyor. Yani şimdi dışarı çıkın diyor da kimin için çıkalım onu da bilmiyoruz yani. Ne için çıkalım? Darbe için mi? Yoksa Sayın Cumhurbaşkanımız için mi? Peki şey yapamadık yani, anlayamadık. Vatandaş pek anlamadı. Darbeye işte karşı olanlar genelde hani darbeci her zaman karşıyız da.
Ne diyebilirim ki, nalet gelsin onlara diyorum. Nalet gelsin onlara. Yani güzel ülkemizi ne hale soktular. Nalet gelsin yani. Çoluk çocuğumuzu hep kandırdılar.
Köprü kesmeyle darbe olmaz. Darbe nasıl olur? Darbe sabaha karşı ya da geceden olur. Sabah kalktığımız zaman her taraf askeriye dolu olur. Yani bence bu devletin koskoca bir tiyatrosu.